İsmail Y K geldi. Nereye başa geldi? Başladım şu an. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bunu Mahmut, özellikle bu şarkıyı Mahmut kardeşime diyor. Üzülme kardeşim. Bu şarkı benden sana çok özel gelsin. Ben her baba yiğit gibi bu şarkıyı kimseye söylemem. Ama sadece, sadece tek arkadaşım Mahmut senin için söylüyorum. Bu şarkımı dinle. Kalbim yıkılmış bir şehir gibi. Ben senden ayrılmam, kopamam ki. Ayrılmam diyordun, bir yalan oldun. Bu gidişin yıkıyor beni. Sensiz bu dünya zehir gibi. Sen senden ayrılmam, kopamam ki. Ayrılmam bile sana ağlıyor. Bu gidişin yıkıyor beni. Seni sevmek yanlış, yasak, günah olsa da benim için artık kötü deseler de, seni benden ayıracak söz söyleseler de, vazgeçmem ben senden gülüm, kim ne derse desin, sen benim canımsın, canımın parçasısın. Sen hala şu yerdesin, bırakmam gidemezsin, ağlatma dönmelisin. Niye durdu Osman Hoca müzik ya?